Sol dalgılo ile başvuran hasta Langer hastalığı olabilir mi? 28 Nisan 2023 Yazar Mehmet Göktuğ Efkan Seslendiren Nazmiye Özcan, Olgu 32 yaşında erkek hasta acil servise 2 dakika süren ve kendiliğinden geçen batıcı vasıflı göğüs ağrısıyla başvurdu. Bilinen hastalık ve ilaç kullanımı olmayan hastanın soy geçmişinde de özellik bulunmuyordu. Geliş vitalleri stabil olan hastanın çekilen EKG'si şekildeki gibidir. Bilinen hastalık geçmişi olmayan ve EKG'sinde sol dal bloğu saptanan hastanın yatak başı ekosunda patoloji saptanmadı. Troponin takibine alınan hasta kardiyolojiye konsült edildi. Tüm rutinleri normal olan troponin ve EKG takibinde anlamlı değişiklik olmayan hasta kardiyoloji tarafından tekrar değerlendirildi. Denegre hastalığı düşünüldü. Hasta ileri tetkik amaçlı kardiyoloji poliklinik kontrolü önerilerek taburcu edildi. Bilinen kardiyak öyküsü olmayan genç erişkinlerde sol dağ bloğunun patogenezi ve prognostik önemi hakkında çok az şey bilinmektedir. Gençlerde diyabetik sol dal bloğu sebebinin koroner arter hastalığı, primer dilata kardiyomiyopati, miyokardit veya lenegra hastalığı olabileceği daha önceki çalışmalarda bildirilmiştir. Bu nedenle bilinen kardiyak hastalığı olmayan hastalarda sol dal bloğu saptandığında lenegra hastalığı akla gelmelidir. Lenegra hastalığı tanım Lenegra hastalığı kalbin ileti sistemi üzerinde etkili olan genetik veya edinsel bir hastalıktır. Genellikle AV not ve his demeti gibi kalp iletim sistem bölgelerinde fibrozis ve sıkarlaşma ile karakterizedir. Bu hastalık AV iletiminde gecikme veya blok ile sonuçlanabilir ve EKG'de atrioventriküler ve iletimde bozulmuş sinyallerin görüldüğü solda blok paterni sıklıkla görülmektedir. Lenegre hastalığı genellikle doğuştan değil ileri yaşta ortaya çıkan bir hastalıktır. Hastalık yaşlılıkla birlikte artan kalp hastalığı riskiyle birleştiğinde daha yaygın bir hale gelir. Lenegra hastalığı erkeklerde kadınlara göre daha sık görülür. Hastalık herhangi bir semptom göstermeyen birçok kişilerde tesadüfen tespit edilebilir. Semptomlar. Lenegra hastalığının genellikle asemptomatik seyrettiği bilinmektedir. Ancak çarpıntı, baş dönmesi ve bayılma hissi, yorgunluk, nefes darlığı ve göğüs ağrısı gibi semptomlar gözlemlenebilir. Bu semptomlar genellikle fiziksel aktivite ile artar ve dinlenme ile azalır. Tanı Tanı hastanın semptomları aile öyküsü, fizik muayene bulguları ile EKG ve EKO gibi test sonuçlarına dayanmaktadır. Lenegre hastalığında kardiyak bir anormallik olmadığı için EKO sonuçları genellikle normaldir. Ayrıca gerekli durumlarda holter monitorizasyonu, egzersiz testi, elektrofizyolojik inceleme gibi diğer testler uygulanabilir. Bu testler kalp ritim bozukluğunun nedenini ve ciddiyetini belirlemeye yardımcı olur. Elektrofizyolojik testler arasında elektrofizyolojik inceleme, endokardiyal elektrofizyolojik test ve taşınabilir kalp monitörleri yer alır. Bu testler lenegra hastalığının tanısını kesinleştirmek veya diğer ritim bozukluklarını ayırt etmek için kullanılmaktadır. Tanıda kullanılabilecek altın standart bir tanı testi yoktur. Tüm bu testler bir arada kullanılarak hastanın durumunu değerlendirerek ve olası diğer nedenlerle dışlanarak Lenegre hastalığı tanısı kesinleştirilebilir. EKG özellikleri Lenegre hastalığı kalbin iletim sistemindeki bir bozukluk nedeniyle ortaya çıkan bir aritmi türüdür. Bu bozukluk istemeti veya dallarının bir kısmında iletim bloğuna neden olur. EKG değişiklikleri Lenegre hastalığının tanısını destekleyebilir. Lenegre hastalığında sık görülen EKG değişiklikleri şunlardır. İletim blokları, sol bloğu veya sol anterior fasikül blok, inkomplet sağda bloğu ve inkomplet solda bloğu gibi iletim bozuklukları EKG'de görülebilir. AV blok lenegra hastalığı AV iletim sistemi üzerinde de etkili olabileceği için AV bloklarda görülebilir. EKG'de AV blok P dalgalarının QRS kompleksleri ile ilişkisinde bozulma, PR aralığının uzaması veya P dalgalarının QRS komplekslerinde tamamen ayrılması şeklinde görülebilir. QRS genişlemesi QRS kompleksi genişleyebilir. QRS kompleksi ventriküler depolizasyonu temsil eder. Ve Lenegre hastalığındaki iletim bozuklukları nedeniyle genişleyebilir. Tedavi Lenegre hastalığının tedavisi genellikle semptomlar hastanın yaşı, genel sağlık durumu ve diğer tıbbi faktörler dikkate alınarak bireysel olarak planlanır. Altta yatan neden genellikle bilinmediğinden tedavi semptomları yöneliktir. Bradikardisi mevcut olan hastalarda kardiyak atımı hızlandırmak için atropin veya izoprenalin kullanılabilir. Beta blokörler, kalsiyum kanal blokörleri ve diğer antiaritmik ilaçlar aritmileri düzeltip semptom şiddetini azaltabilir. İlaç tedavisi semptomları hafiflemeye yardımcı olabilir. Ancak bazı durumlarda yeterli olmayabilir. Bu durumlarda kalp bilim implantasyonu uygulanabilir. Ayrıca düzenli takip ve semptomlara yönelik tedaviler de hasta üzerinde seçilebilir. Son söz. Sonuç olarak denekre hastalığı nadir görülen sol bloğu ve AV blok sebeplerinden bir tanesidir. Tanı koyulması ile birlikte düzenli takip ve tedavi hastaların yaşam kalitesini arttırmak için büyük önem taşımaktadır. Bu nedenle acil servise karşılaştığımız idiopatik sol bloğu olan hastalarda Lenger hastalığı ön tanılarımız arasında olması gerektiğini hatırlatıp sağlıklı günler diliyorum.